Merhabalar. Bugün sizinle birlikte Arçelik yeni telve kahve makinesi ile kahve yapacağız. Önce size biraz makineyi tanıtayım. Bu şekilde iki adet cezvesi var. Üzerinde fincan boyutunu seçeceğiniz üç boy fincanın olduğu bir panel var. Buralardan da kaç fincan yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Burada su haznesi var. Su haznesini açıp şurasından kolaylıkla tutup kaldırabiliyorsunuz. Bu su uzunca bir süre gidiyor. Kenarında bir on-off tuşu var. Buna bastığımız zaman makine açılıyor. Şimdi bir kahve yapalım ve ne kadar köpüklü güzel kahve yaptığını görün. Şöyle bir ölçü kaşığı var. Her fincan için bir ölçü kaşığı kahve dolduruyoruz. Benim fincanlarım şu şekilde. Ne büyük ne küçük orta boy fincanlar olduğu için orta boyu seçiyorum. Daha sonra da iki fincan yapacağım için ikiyi seçiyorum. Suyunu aldı. Şimdi yapmaya başlıyor. Ne kadar sürede yaptığını görmeniz için bu videoyu kesmiyorum. Başından sonuna kadar çekeceğim. Gördüğünüz gibi çok fazla ses çıkmıyor. Sadece arada cızır cızır sesler çıkabilir kahve ısındıkça, ama çok sessiz çalışan bir makine. Ben bu makineyi Arçelik'in kendi gece indiriminde bin üç yüz liraya almıştım. Normalde sitesinde bin sekiz yüz liraya satılıyor. Gerçekten çok fazla para. Ama kahve makinesinde Arçelik'in üzerine yok. Bunu herkes biliyor. Evet, ısındıkça fokurtular biraz daha artıyor. Belki duyuluyordur. Birazdan kahve köpürdüğünde kabarmaya başladığını göreceksiniz. Zaten taşmasına asla izin vermeden bize uyarı veriyor. Ve çok güzel, çok köpüklü kahveler yapıyor. Bakın.
Kabarıyor. Şimdi bir kez daha köpürtecek ve bitti diye sinyal verecek. Evet. Kahvemiz hazır. Gördüğünüz gibi şöyle bol köpüklü çok güzel Türk kahveleri. Afiyet olsun. Bu makineyi herkese tavsiye ediyorum.